Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane video ile hep beraber yine karşınızdayız. Bugün Osman Gazi Belediyesi'nin binasındayız. Belediye binası hemen burada zaten. Bugün Ulu Cami'nin oralardayız. Burada ünlü kestane şekerimiz var.
Arkadaşlar.
Yine hep beraber bugün sizlerle birlikte efsane video ile yine karşınızdayız. Tuz pazarındayız.
Evet arkadaşlar.
Kunduracı falan.
Burası tutu, bebek.
Bebek mağazaları. Formalar falan var. Çok güzel. Evet arkadaşlar.
Ama
Burada çok güzel yerler var.
bizim markete gidelim. Bizim markete
Heh.
Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar aşağıdaki kanalda linkimiz var. Konumları buraya atarız. Özelden bize yazınız.
Yönden gidin mi?
Arkadaşlar yönlendirme yapın. O yorumlarınızı yazın. Nereye istiyorsanız video çekelim.
Arkadaşlar bize özelden yazın. Biz size buranın konumunu atarız. Linkini de bırakırız aşağıya. Ya. Arkadaşlar oraları bayağı kalabalık oluyor. E, günlere doğru. Perşembe, cumartesi şu an çok kalabalık arkadaşlar. Ama bu videoyu şu an cumartesi günü çekiyoruz. Bayağı kalabalık yani.
Evet, bu video pazar günü gelecek.
Şöyle içecekler de var arkadaşlar. Şöyle kostümcüler de var.
Burası içecek yerleri.
Arkadaşlar dediğim gibi yani her şey var burada. Mesela kuyumcu da var hocam. Her şey var yani arkadaşlar. Her şey var.
Burası.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane video ile hep beraber yine karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Kozaman'dayız. Gördüğünüz gibi. Şurada e, abdest falan alıyorlar. Namaz kılıyorlar burada. Türbe gibi bir yer. Yani küçük, yani namaz kılmak için bir yer yapmışlar. Burası Bursa'nın ünlü yerlerinden birisi arkadaşlar.
Burası çay ocağı. Arkadaşlar buradan böyle burası çay içmeyi içebiliyorsunuz.
Evet, Kozan'a gelmenizi öneririm.
Evet. Buradan böyle Ulu Cami'ye çıkılıyor.
Evet, Ulu Cami'ye çıkacağız.
Ulu Cami'ye çıkacağız Selami.
Evet, Ulu Cami'ye çıkıyoruz şimdi. Çok kolay. Şöyle şart. Her şey var ya Kozan'da. Evet arkadaşlar burada.
Evet arkadaşlar burası Ulu Cami.
Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar burası Ulu Cami. Çok güzel.
Ulu Cami meydanı. Ulu Cami değil tam olarak.
Evet konuş.
Burası Ulu Cami. Ulu Cami'ye girelim mi?
Yok Ulu Cami'ye gitmeyelim ya.
Evet. Burası Ulu Cami. Burada da bir tane cami var. Burası da çok güzel bir cami.
Burası Orhan Camisi.
Evet. Burada Evliya Çelebi Çeşmesi var. Burada da güzel Bursa'mızın yazısı var.
Evet Bursa.
Yeşil beyazdan anlarsınız yani.
Aa, dur şu Bursa'yı çekeyim fotoğraf. Tamam onu onu koyacağım şeye. Ulu Cami'de geziyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar Ulu Cami'ye geziyoruz.
Burada Koza Kafe var yukarıda. Burası da çok güzel bir yer.
Evet Kuzey Kafe.
Evet arkadaşlar buradan devam ediyoruz.
Devam et.
Senin video yayınlandı mı?
Yanında.
Bir şey diyeceğim ama kızma.
Söyle.
O videonu yapamamışsın sen.
Neye?
Ya konu bağıramamışsın orada.
Niye çekiyorsun? Evet arkadaşlar.
Yok ya, videoyu spa şey yapıyoruz ha.
Arkadaşlar burası Orhan Gazi alt geçidi.
Evet arkadaşlar, bizim bu canım bizim Serhat arkadaşımız yeni bir tane A V M açılmış Bursa'da. Oraya şey yapacağız. Oraya çekmiş. Yukarılara bir yere koyabilirse koyar. Şurada bir yere yukarı koyar inşallah. Koyabilirse o da.
Evet koyalım. Şu yukarıda koyacağız.
Şu yukarıda. Devam edelim. Burası belediye binası.
Eski bina. Eski bina. Rüzgar Hanım. Rüzgar Bey. Ah, Rüzgar, Rüzgar, ya Rüzgar yapma.
Keserim ben orayı. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Evet. Yürü kapalı çarşıya. Ay yürü çarşıya. Rüzgar yapma. Sözünü söylüyorum. Çekeceğim mi Rüzgar? Bırakayım mı? Rüzgar bırakayım mı? Çekeceğim mi? Çekeceğim mi bırakayım mı sana? Bekle dur. Dur, dur, buraya mı basıyordu dondurma için?